Needy Girl Overdose var ya, dünya, alabileceğim en iyi oyundu ya. Şunu aldığıma hiç pişman değilim amına koyayım.
Niye?
Ya 2 saat oynuyorsun ama 2 saat değiyor yani. Oyunun böyle bir bin çeşit türü var amına koyayım.
Ne yaptın? Ne yaptın oyunda abi?
Kanka oyun ne biliyor musun? Bir tane kız var. Yayına geçince bak bu siyahlı. Yayına geçince şey oluyor. Pembe saçlı oluyor böyle. Ona yayın yaptırıyorsun. Yayınlarına işte bu botları falan şey yapıyorsun. Böyle şey var bir de kız. Mesela seni sevmesi var. Senden nefret etmesi falan var. Barlar var. Nefreti fullersen gavatlanıyorsun. Kız başkasına gidiyor. Başkasıyla sikişiyor. Çok sikişirsen kız yayıncılığı bırakıyor. Mesela ilaçları var. Uyuşturucu bağımlısı yapabiliyorsun kızı. İlaç ilaç vere vere psikiyatrik ilaç. Sonra uyuşturucuya geçiyor.
Ha,
Mete geçiyor. Metten <laughs> asite geçiyor. Asitten sonra yarrağı yiyor. Kendi falan kesmeye başlatabiliyorsun kızı. Çok güzel amına koyayım. Peki, evet, çok sonu var ama İngilizce oyun işte.
bir sürü şey var.
Türkçe yaması vardır ama illa.